Öykü, ne yapıyoruz babacığım biz?
Bugün yeni, yeni dayımdan aldığımız motoru e,
Tamir ediyoruz.
tamir ediyoruz ve yıkıyoruz.
Evet, temizliyoruz.
Burada.
Biz bu motoru nasıl getirdik?
Bagajda.
Arabamızın bagajında getirdik değil mi? Evet.
Kaskı.
Evet, kask nasıl bir şey? Kaskı sen beğendin mi?
Evet.
Hmm.
Arkadaşlar ben uyurken kask kucağıma geldi.
Evet, Öykü uyuyordu. Uzun yoldan geldik biz.
Evet.
Bu kask onun ayağının oradaydı. Kucağına gelmiş. Bir baktık Öykü'nün kucağında.
Hem de ben uyanıkken oldu. Çok kere oldu.
Evet. Şimdi biz motor tamir ediyoruz. Görüşürüz.
Bay bay.
Nasıl gidiyor?
İyi.
Temizleme işlemi bitiyor mu?
Evet.
Tamam. Temizleme işlemi bittikten sonra bu parçaları mı takacağız?
Hangi?
Buradaki. Şimdi onları temizleyeceğiz.
Evet.
Tamam.
Ama ben temizleyeceğim.
Tamam, kolay gelsin sana.
Selam arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biz motorumuzu topladık, temizledik, her şeyini yaptık.
Aynalarını taktım.
Evet, yeni ayna sipariş etmiştik. Aynasını taktık.
Bunları yapıştırdım.
Evet, o yeşil yapıştırdık. Öykü bir de at yapıştırmıştın. Nerede? Bakın arkadaşlar, bu Ferrari'nin am- amblemi. Biz motorumuza yapıştırdık. Bak bir de kırmızı var orada.
Burada da gri bir şey var.
Evet.
Şurada da halı var. Halısı var.
Biz halıyı sipariş ettik. Biz aslında halıyı gri sipariş etmiştik. Onlar evet yanlışlıkla bizi siyah göndermişler.
Ama siyah getirdim. Yanlışlıkla değil galiba ya da
Bilmiyoruz artık nasıl yaptılar. Biz motorumuzu böyle toparladık arkadaşlar. Motorunu Öykü dayısından almıştı.
Evet.
Bu motor Öykü ile annesinin motoru. Öykü ile annesi artık bununla gezecekler.
Arkadaşlar şuraya bir tane kırmızı yapıştırdım.
Evet, onu da oraya yapıştırdık. Biz bu motoru Antalya'dan getirdik. Biz Trabzon'da duruyoruz.
Evet.
Ama nereliyiz biz? Antalyalıyız. Evet arkadaşlar. Öykü artık bu motora binecek.
Arkadaşlar ben, benim oyun parkıma gittiğimiz videoları izlediniz değil mi?
Aa evet. Öykü'nün oyun parkına gittiği videoları izlediniz mi arkadaşlar? Biraz beğeni atmışsınız, gördük. İzlemişsiniz. Daha çok beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Bay bay.